Hepinize selamlar, saygılar sunuyorum. Bugün pazartesi günü ve yengeç burçlarının günü. Moon Day, yani ay günü. Biliyorsunuz yengeç burçlarının gezegeni aydır. Bir pazartesiden bir pazartesi yengeç burçlarına yıldızname bakacağım. Artık yavaş yavaş oturuyor. Dostlarım, neden bana böyle yaptığım soruluyor. Yani neden bir hafta sonu bir haftalık burç yorumu vermedin diye soruluyor. Bunun sebebi şu. Her burcun kendi günü vardır. Ben şimdi sevgili yengeç burçlarına zikirlerini vereceğim. Yapmaları gereken dualarını vereceğim ve onları bu haftaya hazırlayacağım. Pazartesi başladıkları işlerden hayır görürler. Pazartesi günü başladıkları işlerde bereket görürler ve akış olur. O yüzden zikirlerine bugün başlayacaklar. Ve bugün ben onlara yıldızname açtığımda Allah'tan içimden de dua ediyorum, dışından da söylüyorum bazı kere. Sevgili yengeç burçlarına içinde bulundukları sıkıntılı durumlardan Rabbim bir nefeste kurtarsın inşallah. Bunu söylüyorum öncelikle. Pazartesi Moon Day, ay günü yengeçler. Salıya geldiğimde Mars günü, yıldıznameyle Merih günü. Koçtaşlarım ve akrep burçlarının günü. Salı günü onlar bir zikre başlarlarsa mücadeleyi kazanacaklar. Salı günü başlarlarsa girdikleri sıkıntılı girifit işlerden kurtulacaklar. Ve salı günü bir işe başladıklarında şahlanacaklar. Bir salıdan bir salıya yarın onların zikirlerini vereceğim. Çarşamba günleri ise çarşamba günleri ise Merkür günü ve Merkür'e biz yıldıznamede Utarit diyoruz. Utarit gezegeni diyoruz. Hızlı hareket ediyor. Kimler onlar? Biri Başak, biri İkizler. Merkür'ün etkisinde bunlar. Bir çarşambadan bir çarşambaya hem Başakların hem İkizlerin yıldıznamesini vereceğim. Çarşamba günü başlarlarsa işleri çabucak hallolur. Perşembe Jüpiter günü. Yıldıznamede biz ona müşteri yıldızı deriz. Ve hem balık burçları hem de yay burçları için uğurlu bir gün. Perşembe günü bir işe başlarlarsa, onlar duaya, zikre başlarlarsa daha çabuk cevap alırlar. O yüzden bir perşembeden bir perşembeye ikizlere, özür dilerim. Bir perşembeden bir perşembeye balık ve yay burçlarına vereceğim.
Cuma günü Venüs'ün günü. Zöhre günü. Terazi ve boğalara vereceğim. Cumartesi günü Satürn günü. Zuhal günü. Kova ve oğlaklara vereceğim. Pazar günü Şems, Güneş günü. Sunday. Sunday. Aslanlara vereceğim. Güneş gibi parlayan aslanlara. Evet, bunları söyledikten sonra şimdi ben izninizle dostlarım yengeç burçlarının yıldıznamesine geçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenü la takaddimu beyne yedehillahi ve resulihi ve tekkullah innallahi semiun alim. Ya eyyühellezi amenü la terfe'u asvatekum fevka savtin nebiyyi ve la teçheru lehu bil kavli ke cehri badikum bi badin en tahbeta amalüküm ve entüm la teş'urun. Ey iman edenler! Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin ve Allah'tan korkun. Şüphesiz Allah işitir, bilir. Ey iman edenler! Seslerinizi peygamberin sesinin üstünde yükseltmeyin. Ona birbirinize bağırdığınız gibi yüksek sesle bağırmayın, yoksa siz farkına varmadan emekleriniz boşa gidiverir. Resulullah'ın yanında seslerini kısanlar, onlar o kimseler ki Allah kalplerini takva için imtihan etmiştir. Onlara bir bağışlama hem de büyük bir mükafat vardır diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi evet, sevgili yengeç burçları, biraz içinde bulunduğunuz durumdan dolayı bir ağa düşürüldüğünüzü görüyorum. Bir ağ ya da bir işte ne bileyim bir tuzağa düşürüldüğünüzü görüyorum. Belki siz farkındasınız, belki değilsiniz ama bu ağdan, bu tuzaktan bir an evvel kurtulmanız lazım. Aynı zamanda sizin etrafınızda olup bitenlerin aslında farkındasınız. Sezgileriniz çok güçlü, anaç olduğunuz için. Ama aile etrafında çok güzel bir aile yaşantınız var. Ailenizle ilgili bir sıkıntı yok çoğunuzun. Pek azınızın varsa o da istisnadır. Aileyle ilgili bir sıkıntı yok da sizin iş yerinde ilgili bir sıkıntı olabilir bu aralar. Ve gizli düşmanlara çok dikkat edin. Gizli düşmanlar çok.
Gizli düşmanlar sizin imtihanınız. Onlara artık beddua etmeyin, Allah'a havale edin. Gizli düşmanlarınız hane içine, hanenin dışına, kapı eşiğine herhangi bir şey döküp herhangi bir büyü toprağa gömebilirler, bir sıkıntılı durum yaratabilirler. Uykusuzluğunuzun sebebi, huzursuzluğunuzun sebebi ve yokluğunuzun sebebi bunlar olabilir. Kapı pencereyi çok güzel temizleyin. Bu hafta boyunca bir büyü, bir maji, bir kötü enerji sizi sarmış gözüküyor. Sabunlu suyla veya sirkeli suyla evin etrafını, her yeri bir silin, temizleyin. Perdeleri, kapının eşikliklerini, kapının dışını, içini temizleyin. Sirkeli bir suyla yıkanın ve bereket içinde tahiyyat okuyacaksınız. Ettehiyyatı okuyacaksınız. İlerlemenizi engellemek isteyen ve sizin başarınızı kıskanan gizli düşmanlar bir film çevirmişler. Yani bir kötü bir enerji yollamışlar size. Bir büyü, bir maji var yani. Şöyle bir baktığımda kısa süreli ilişkiler oluyor. Pek çok yengeç burcunda uzun süreli olmuyor. Evli ise kısa süreli bir mutluluk oluyor. Gerisi hep nasıl diyeyim sıkıntı. Bir sırlar var, bir gizlenmişlikler var. Senden bir şeyler gizleniyor, saklanıyor. Bir takım sıkıntıların içerisinde dönüp duruyorsun. Gecen gündüzün bellisiz ve bir kadın yüzünden kıskançlığa maruz kaldığını görüyorum. Nisain, min nisain, asa ey telmizu. Kesinlikle bir kadının yaptığı enerji, kötü enerji, kara enerji seni sarmış, sarmalamış. Bu küffar olan, bu münafık olan kadın gerçekten zerre kadar merhamet barındırmıyor. Etrafında yapılmış sana ve kesinlikle ve kesinlikle bundan kurtulman lazım. Odalara girdiğinde hapishaneye girmiş gibi hissediyorsun. Bir üzerinde ağırlık var, bir türlü kaldıramıyorsun. Vücut ödem yapıyor, herhangi bir sıkıntı içerisindesin, isyanlardasın belki. Buna karşı gerçekten kendini koruman gerekiyor. Yazılı bir takım evrakların var. Bunlarla ilgili aksamalar olacak. Yazılı bir evrakı ikinci kere yapmış olabilirsin. Yani bir iki sayısı göze çarpıyor. İki kez bir şeyi düşünmüş olabilirsin. İki kez yani önüne çıkmış olabilir. Bayağı bir sıkıntılı süreçlerden geçtiğini görüyorum.
Mülkle ilgili bir sıkıntı var. Bir mülk edinme ya da ortak bir mülkün birisi tarafından işgali söz konusu. Bununla ilgili de gerçekten sıkıntı gözüküyor. Gizli düşmanlara dikkat edin. Su kenarında bir eviniz varsa ya da bir su kenarında yaşıyorsanız, denizli bir memlekette veya ırmak, göl kenarında yaşıyorsanız, yani bir arınmayı seçeceksiniz. Bir denizdeki suyla bir yıkanın ya da ırmaktaki bir suyla yıkanın. Arınacağınızı görüyorum. Evet, bir şahitlik etmeniz istenebilir. Bir mahkemelik olay olabilir. Ya da kötü bir olaya şahit olabilirsiniz. Yorum yapmayın. Yorum yaparsanız sıkıntılı durumlara düşeceksiniz. Herkes barışır, sen kötü olursun. Yani bir takım kötü olaylara şahit olacaksın. Lütfen tarafsız kal. Çünkü iki tarafında hatası var. Öyle gözüküyor. Bir takım hata ve isyanlar görüyorum. Senin tarafında veya partner tarafında, eşin tarafında. Yapma bunu. Şu anda bir küskünlük olmuş. Yüzleşmen lazım. Küs kalma. Lütfen yüzleş. Bir şeyler için sıfırdan belki başlaman lazım. Seni uyaranlar var. Bir konuda seni uyaranlar var. Sen onlarla küslük yapmışsın. Yapma bunu. Uyaranlar senin dostun. Düşmanın senin gizli. Yengeç burcu. Senin düşmanın gizli. Bir takım geçici ilişkiler olmuş. Bir takım geçici durumlar olmuş. Bu durumda bazı arkadaşların vazgeç demişler, darılmışsın. Halbuki doğruyu söylemişler. Bekar olanlara söylüyorum. Ama gizli gizli düşmanlar şöyle. Partnerin daha önce beraber olduğu bir insan olabilir. Ondan yana bir büyü, maji var. Daha önce senin yaşadığın ilişkiden kalan bir şey var. Nazar da bunun içinde dahil. Nazar bazen büyüden daha tehlikelidir. Çünkü gözden bir ışık çıkıyor ya. Yani o sıçradığı anda, yani oradan o ışık sıçradığı anda senin bütün auranı delip geçiyor. İnanın nazar büyüden daha tehlikelidir. Bakın ben ona. Büyüden biraz korunursun. Nazardan o an geldi miydi? Auran açıksa geldi miydi? Kalbini vurur, göğsünü vurur. O yani devirir seni. Devirir. O yüzden diyorum ki azim edin, çalışın, her şey uygun hale gelecek. Her şeyi yoluna koymayı başaracaksınız.
Uzun boylu ve oldukça iyimser bir insan hayatına girebilir. Uzun boylu, delikanlı ve ne bileyim insana güven veren yapısı var. Kadın ya da erkek. Uzun boylu birisinden dostluk olarak da, aşk olarak da, herhangi bir ticari girişim olarak da fayda göreceğinizi görüyorum. Evet. İsminde Y harfi, A harfi, T harfi olan kişiyle beraberliğiniz varsa sonu hayırlı diyor. Bu hafta uğurlu renginizi söylüyorum sevgili yengeç burçları. Yeşil ve yeşilin tonları çok uğurlu gelecek. Çünkü doğaya dönmeye, çoğalmaya ihtiyacımız var. Ve dediğim gibi bereket için tahiyyat okuyun bol bol. Tahiyyat etteyyati lillahi ve selavati ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. 3 kere okumanız yeterli. Sadece 3 kere. Yemek yaparken, çorbaya, pilava, salata yaparken okuyun. Evde hem negatif enerjiyi alır götürür hem de eve bereket getirir. Bir büyü, bir maji sonucu evde bereket kaçmış. Belki işsizlik var, belki işte bir depresyon durumu var. Zaten ben biraz evvel Hucurat suresini okudum. Hucurat odalar anlamına geliyor. Odalar seni daraltıyor. Tek tek imtihanlara girmişsin, bir ağın içine düşmüşsün, çıkamıyorsun, çıkacaksın iznallah. Zikrinizi veriyorum. Ya Gaffar zikrini çekeceksiniz bu hafta. Tekrar sayısı 1281. Videonun altına yazacağım dostlarım. Bağışlaması çok olan ve hata ve isyanları affeden anlamındadır. Ve düşmanlarının gözüne, hasımlarının gözüne görünmemek anlamındadır. Ya Gaffar zikrini çektiğinizde Allah'ın affediciliğiyle karşılaşacağınız gibi tuttuğunu kopartacaksın ve düşmana galip geleceksin. Karşında boş yere efelenenler var, boş yere hava atanlar var. Onların yalanlarını, riyalarını açığa çıkartıyorsun. Ve seni ezmek isteyenlere, yani seni güç durumda bırakmak isteyenlere ve ezmeye kalkanlara Gaffar zikrini çekerek karşılık verebilirsin. Onların planlarını alt üst edebilirsin. Tekrar sayısı 1281'dir. İster sabah namazından sonra çekersin, ister öğlen çekersin. Boş bulunduğun bir vakit çekersin. Metroda giderken çekebilirsin. Ama yap. Kalabalık, gürültü deme, yap. Yatsıdan sonra da yapabilirsin. Çok çok güzel olacak bir haftadan söz ediyorum. Sevgili yengeç burçları, insanların gönlünü fethedeceksiniz hayırlısı ile. Dostlarım, bana ulaşmak isterseniz WhatsApp numaram 0546 481 35 06'dır. Şimdi ben sürekli tekrar ediyorum ama videonun sonunda da tekrar etmek istiyorum. Eğer katıl butonuna basarsanız 4 çeşit üyelik satın alabilirsiniz. Hangisini istiyorsanız. 10 liraya Lotus üyeliğimiz var ve canlı yayında uyumlanma, ay ile uyumlanma alacaksınız. Bir ay boyunca depo ve nasıl diyeyim doping etkisi yapacak. Mutluluğu depolayacaksınız. İkincisi 60 liraya var. Kahve tarot ve canlı yayına katılma hakkı var. Bunun adı da kristal üyelik. Üçüncü üyeliğimiz gümüş melek üyeliği. Canlı yayına katılma, kahve, tarot ve 3 soruluk yıldızname hakkınız var. Ve onun ücreti de 150 liradır. Altın melek üyeliğinin ücreti 225 liradır. Canlı yayına katılma hakkı, kahve, tarot, bir ay boyunca hakkınız var kahve, tarot. Ve <coughs> aynı zamanda 3 soruluk yıldızname hakkı ve kurşun falıyla bütün negatiflerden kurtulma hakkınız oluyor. Böyle canlı olarak da kurşun falı döküyorum size özel. Dostlarım, hepinizi çok seviyorum. Eğer bana ulaşmak isterseniz tekrar ediyorum 0546 481 35 06 Yengeç burçları. Önümüzdeki pazartesi buluşmak üzere. Bugün 16 Ağustos, önümüzdeki 23 Ağustos'ta sanıyorum. Kaç oluyor? 23 Ağustos. 23 Ağustos'ta buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.